Discord'da hep boşluk açmayı e, deniyorsun. Şeyi unutuyorsun. Neyse şu, şu sım da bir uzak pek tanıdıklara gönderelim. ne lan? Griffin'in potanın içine... Ama ama abi şu muazzam sayıyı gördünüz değil mi? Şu muazzam sayıyı izledik hep beraber herhalde. Bence izledik. Sonra da bunu izleyelim. <laughs> <laughs> Jaden McDaniels üst üste güzel <laughs> hareketler önce. Valla herhalde sen sevmiyorsun evet Mehmet ama ben yani çok memnunum açıkçası. <laughs> La bunların hepsini kaydedik mi ya? Bu ne oğlum ya? Sen tabii ki Lebron sporluyum diyorsun yani. Lebron nerede ben oradayım o ayrı konu there Sahanın dışına çıktı la şey. Alın gelin antide hızını alamadı. <gülüyor> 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 o neydi öyle ya? Porzingis bir kaflette bulundu oraya gelmeye çalıştı da hata yaptı <gülüyor> abi. <gülüyor> Sessiz kalma hakkımızı kullanıyoruz. Ezdik. Taraftar sus herhalde. <laughs> Peki bu bloğu ne denir ya? <laughs> o uzak mesafeydi de bu bayağı yakın mesafeydi arkadaşlar. abi ben vallahi biri var. başladı da üçlükleri zorlar söyle takımına zarar verir. Kobe White da iki asist iki sayıyla başladı. Westbrook direkt birebirle oynuyor. Yani şunu da söylemek istemiyorum abi. Of yani hani ne diyeyim. <laughs> Justin bak ben bir şey kurma bir cümle kurma gereği duymadım. <laughs> o neydi lan öyle? Hoş geldiniz Turgut Bey. Oo Turgut Bey nerede